Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere nasıl Telegram grubu açılır bunu göstereceğim. İlk olarak Telegram uygulamamızda sağ alt köşede düzenle seçeneğine tıkladık. Burada bizden yeni grup oluşturabilirsin, yeni gizli sohbet, yeni kanal, bunları oluşturabileceğimizi söylüyor. Altta da rehberimizi bize gösteriyor. Buradan ben yeni grup diyorum. Burada benden kişi istememi, yani kişi eklememi istiyor. Ben hemen bir arkadaşımı seçiyorum. İleri tuşuna tıkladım. Burada grubunuza bir isim belirtin diyor. Ve ben hemen şöyle ismi belirtiyorum. Sosyal yardımlaşma. İsmi güzel. Evet, buradan dilerseniz ikon da ekleyebilirsiniz. Mesela ders grubuysa, ders çalışma grubuysa buradan defter, kitap veya farklı ikonları seçebilirsiniz. Bizim şu andaki ihtiyacımız yok. Evet, OK deyip ilerledik ve şu anda sosyal yardımlaşma grubumuz açılmış durumdadır. En üstte sosyal yardımlaşma iki üye diyor. Oraya tıkladığımızda bize üyelerimizi gösteriyor. Şu an grubun sahibi benim ve e, demin eklediğimiz arkadaş da burada. Ben buradan yeni üye diyerek grubuma rehberimden eklemeler yapabilirim. Buradan hemen bir arkadaşımızı seçelim. Örnek maksatlı arkadaşımızı ekledik grubumuza. Şu anda yukarıda iki görünüyor. Geriye tıkladığım zaman evet, yukarıda üç üye toplamda oluştu. Ali Hoca kişisini eklediniz diyor. Evet, tekrar sosyal yardımlaşma dedik. Ve bu şekilde arkadaşlar üye ekleyerek devam edebiliriz. Ee, sağ üst köşede düzenle seçeneği var. Biz şu anda yani tek tek eklemekten ziyade toplu olarak arkadaşlarımıza nasıl ulaşabiliriz? Bunu düzenle seçeneğindeki bağlantıyı kullanarak yapabileceğiz. Dilerseniz arkadaşlar burada e, sosyal yardımlaşma e, buna eklemeler yapabilirsiniz.
Ben sosyal yardımlaşma dört dedim. Ve burada grup türüne tıklıyorum. Şu an bizim grubumuz gizli grup. Bir de genel grup var. O herkese açık bir grup. Bizimki gizli grup olarak kalsın. Ee, yalnızca biz ve davet bağlantımızı, yani şurada davet bağlantımız var. Görüyorsunuz ekranda. Bağlantıyı kopyala seçeneği var. Tıkladık. Bağlantıyı kopyala dedik. Biz bu bağlantıyı arkadaşlarımıza gönderdiğimiz zaman arkadaşlarımız bu bağlantıya tıklayarak direkt bizim grubumuza dahil oluyorlar. Evet, sağ üst köşeden okeyliyoruz. Evet, yine sağ üst köşeden tamam dedik. Grubumuz üç kişi. Şu anda ee, bir arkadaşımıza mesaj göndereceğim. Buradan İsmail İlitam. Evet. Şuradan hemen bağlantımızı gönderelim. Şunu da silelim. Neyse, o daha sonranın işi. Arkadaşımız şu bağlantıya tıkladığı zaman direkt bizim grubumuza direkt gelmiş olacak. Hangi arkadaşımıza gönderirsek gönderelim. Bu linki arkadaşlar sosyal yardımlaşma dört grubuna dahil olmuş olacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.